Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Odası'ndan Yaşar. Bugün sizlerle makineli tüfek yapımını göstereceğim arkadaşlar. Önce burada kızıl taş mıydı neydi artık. Böyle redstone torch'u alıyoruz. Buraya böyle iki tane yerleştiriyoruz arkadaşlar. Böyle bir şekil yapıyoruz. Sonra buradan birleştiriyoruz. Hatta arkadaşlar ben bu sistemi yeniden yapayım. Şöyle bir şey yapıyoruz. Evet, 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 evet. Önce arkadaşlar, önce böyle bir şey yapıyoruz. Şunun hepsini alabilirsem önce buraya böyle, böyle, sonra böyle bir şekil yapıyoruz. Sonra altını kırıyoruz arkadaşlar ve üstten birleştiriyoruz. Sonra bunu en alta ve üste böyle koyuyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu böyle ta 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 falan filan oluyor. Ara sırada duruyor. Her neyse arkadaşlar. Sonra ateş topu alıyoruz. Böyle hepsine yerleştiriyoruz. Ve kendimize bir oturma yeri yapıyoruz. Evet, oturma yeri yapıyoruz arkadaşlar. Nereye yapalım? Nereye yapalım? Şöyle bir oturma yeri mi yapsak? <laughs> Şöyle bir oturma yeri yapıyoruz. Ve şunları. Hatta arkadaşlar ben şöyle yapmadan önce ben şunu bir alayım. Tamam mı arkadaşlar? Sonra şunu şuradan şöyle yapayım. Bunu böyle yaparsak bunu çektiğimizde hemen duruyor. Her neyse arkadaşlar, az önce kardeşim odaya girdi, bana bir şey dedi. İşte böyle koyuyoruz. Bunu çektiğimizde ta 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 diye ateşliyor arkadaşlar. Ama onun için önce şunları şöyle birleştirmeliyiz. Bunu arkadaşlar çektiğimizde bakın böyle bir şey oluyor arkadaşlar. İyi seyirler. Ta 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 ta. Hatta biz arkadaşlar gece yapayım. T slash time set night diyoruz. Sonra gece ateşlemesi çok zevkli olduğu için sonra biz buraya zombi alıyoruz. Zombi alalım hatta. Ben köyü arayacaktım. Köyü aramaya çalışıyordum. Bulamadım. Yoksa köylülerin evlerini ateşleyecektim arkadaşlar. Sonra böyle böyle yapıyoruz. Ve bunu çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi aleve boğuluyor. Sen ne geldin lan? Bitti mi lan? Ama bazen sistem böyle geri zekalılaşıyor.
O yüzden bazen durabiliyor. Biz de böyle bittiğinizi sanıyoruz. Ama bazen gerçekten de bitiyor. Sonra yine de bir dolduruyoruz arkadaşlar. Yine dolduralım. Hatta ben şunu da doldurayım. Böyle iki stack dolduralım. Ve evet arkadaşlar, yine çalıştırıyoruz. Ve tam bir cinayet var arkadaşlar. Ben de bir git. Tam bir cinayet var. Herkesi öldürüyoruz. Wow! Bunu yapmak için bir redstone'a, bir değil 4 kızıl taşa, hatta bir redstone'dan daha fazla. Bir redstone, bir kızıl taş değil 1000 kızıl taşa ihtiyacımız var. Ve bir kızıl taş meşalesi değil 4 kızıl taş meşalesi gerekiyor. 3 tane fırlatıcı, bir değil 3 tane arkadaşlar. Sonra da böyle alev topu. Evet. Onu Peaceful'da yapmak isterseniz ama böyle bloklarda yapmalısınız arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Ateş topunuz bol olsun. Ve hoşça kalın.